Öyle çok seviyorum ki, kendime bile anlatamadığım gün batımı özlemlerim var. Balıkçının ağına takılır gibi takılı kaldım gözlerinde. Tarifi imkansız bir sevgi düştü gönlüme. Kıyıya vurmuş sahipsiz tekne gibiyim şimdilerde. Öyle çok seviyorum ki hangi martıyı görsem kanatlarına takılıp uçasım geliyor. Gökyüzünü kaplayan yıldızlara uzatıyorum ellerimi. Samanyolunu ortak ediyorum dileklerime. Senli dualarım sonsuz evrene yayılıyor katre katre. Vakti geldi, gün batımı özlemlerimle el eleyim sahilde. Öyle çok seviyorum ki önüne çıkacak hazanı topluyorum yerden. Rüzgarların sürükleyip götürmesinden sakınıyorum seni. Ellerimde biriktirdiğim sarı yaprakları ilkbahar yeşiline boyayıp bekliyorum vuslatı. Gün batımı özlemlerimi yeşil yeşil yaşarken avutuyorum kendimi. Öyle çok seviyorum ki güldüğünde sarı kırmızı güller açıyor gamzelerinde. Kahkahaların yankılanırken sahilde kısıyordum müziğin sesini. Seni dinliyordum ninni gibi. Bizli düşlerimize sarılıyordum aralık soğuğunda. Ve her şey Temmuz kadar sıcak, her şey Temmuz güzelliğinde.
Öyle çok seviyorum ki, zemheri ayazlarında boncuk boncuk sevgi damlıyor alnımdan. Adının baş harflerini yazdığım çakıl taşlarım boğuşuyor sert dalgalarla. Avuçlarımdaki kum kayıyor her seferinde. Lodosta savrularak karışıyor bulutlara. Zerreleri yeniden düşüyor gün batımına. Seni öyle çok seviyorum ki gün batımına bırakıyorum dileklerimi.
Yine bir gün batımında gözlerim dalar uzaklara. Yine bir gün batımında gözlerim dalar uzaklara. Kıyıya vuran dalgalar anlatır seni bana. Kıyıya vuran dalgalar anlatır beni sana. Bir meltem rüzgarıyla doğan tüm dertlerimi alın götürün dalgalar. Gözlerimden akan hüzün gözyaşlarımı alın, alın dalgalar.
Kapandı bütün kapılar, kapandı tüm yollarım, kapandı bütün kapılar, kapandı tüm yollarım. Ah bu hoyrat ellerde yine yalnız duygularım. Ah bu hoyrat ellerde yine yalnız duygularım. Bir meltem rüzgarıyla doğan tüm dertlerimi alın götürün dalgalar. Gözlerimden akan hüzün gözyaşlarımı alın, alın dalgalar. Bir meltem rüzgarıyla doğan tüm dertlerimi alın götürün dalgalar. Gözlerimden akan hüzün gözyaşlarımı alın, alın dalgalar.